Evet, Gelecek Atölyesi'nde bugün ne yapıyoruz? Arduino çalışıyoruz. Şimdi öncelikle Gelecek Atölyesi öğrencilerine özel olarak hazırlamış olduğum bu Arduino eğitim setindeyiz. Arduino eğitim seti demeyelim de evde yaptıklarımızı tekrar etmek adına yapacağımız bir program bu. Bu programda kendi Arduino setiniz varsa evde Arduino ile kendiniz devreyi kurabilirsiniz. Eğer setiniz yoksa biraz sonra göstereceğim Tinkercad programında bunları simülatör üzerinden kurup tekrar edebilirsiniz. Ama bunlar sadece benim gösterdiğim kodları, gösterdiğim devreleri değil, kendiniz bir şeyler yaptıkça bunlar birazcık ne olur? Kendinizi geliştirebilirsiniz diyelim. Şimdi önce bir Arduino'yu tanıyalım. Arduino neydi? Şuradan da bakayım gözüküyor mu? Arduino kartı üzerinde analog girişlerin, dijital girişlerin bulunabildiği bir kart. Bu kartta neler var? Böyle baktığınız zaman hemen ters tutuyormuşum. Burada Uno yazısı var. Uno yazısı zaten Arduino'nun kendi modelidir. Modelini belirtiyor. Bunun nanosu var, megası var. Bunlar daha fazla pine sahip ya da daha küçük kartlar olarak yapacağınız projeye göre değişebiliyor. Şimdi burada gördüğünüz yukarıda iki tane ayrılmış yer var. Aslında iki tane ayrılmış yer değil. Bunların hepsi dijital pinler. Burada power pinleri, burada da analog pinler var. Power pinleri ne işe yarardan başlayalım. Power pinleri 5 volt ground ve çeşitli pinlerin olduğu bir yer. Bunun üzerinde biz 5 volt gerilimi, yani ne diye anlatıyorduk? Sistemdeki bir su tesisatına benzetmiştik elektrik tesisatını. Pompanın gücü, gerilim, voltaj gibi söyleyebilirdik ama kesinlikle doğru bir tabir olmayabilir. Ground dediğimiz yerde toprak, yani elektrik dönüyor, dolaşıyor ve toprağa dönmesi gerekiyor. Toprağa döndükten sonra da ne oluyordu? Sen buraya geldin, dersini yaptın, eve gittin. Elektrik gelecek, işini halledecek, evine gidecek diye düşünebiliriz. Dijital ve analog farkı. Dinliyorum. Evet, dijital ve analog farkı da şu. Dijital ya açık ya kapalıdır. Analog da 0 ile 1, dijital 1 0, 0 ile 1 arasındaki sonsuz değerler, yani az açık, az daha açık, biraz daha açık tarzında yapabiliriz analog veriler ile biz bunu. Arduino kartıyla sınırsız geliştirme seçeneğine sahibiz. Sınırımız sadece hayal gücümüz ve dandik Çin komponentleri. Çünkü çok çabuk bozulabiliyor bu aldığımız şeyler. Şimdi ilk olarak Tinkercad'de başlayacağız. Ben ilk önce Tinkercad üzerinden çizimini göstereceğim. Ondan sonra devreyi kuracağım. Eğer kendi Arduino'nuz yoksa devre kurma kısmını atlayabilirsiniz. Sonra kodlarımızı yazacağız beraber. O zaman şimdi bilgisayardan hemen ekran kaydımı başlatıyorum.
Evet, şimdi önce ekranımızı açtık. Ben kendi bilgisayarımda size bir link atıyorum. Bu atmış olduğum link üzerinden siz Tinkercad'de benim sınıfıma katılabilirsiniz. Kendi hesabınıza girebilirsiniz. Burada size takma ad oluşturmuş olmam gerekiyor. Takma adınız yoksa kendi hesabınız da varsa eğer onunla giriş yapabilirsiniz. Benim size attığım linki yazdığımızda şöyle bir ekran açılıyor. Burada hoş geldiniz Gelecek Atölyesi sınıfına. Takma adla katıl veya e-posta ile katıl diye seçeneklerimiz var. Takma adla katıl diyerekten buraya benim size vermiş olduğum takma adı girerekten derse katılabilirsiniz. Ya da başka ne yapabilirsiniz? Hemen onu da gösterelim. Tinkercad'in sitesine normal, hatta şuradan göstereyim. İnternete Tinkercad yazalım. Tinkercad. Burası açıldı. Hemen sağ üstte giriş yap var. Giriş yapa basıp sınıf kodu olan öğrenciler, burası önemli, sınıf kodu olan öğrencilere basmamız lazım. Buraya benim size attığım linkin sonundaki 8N, çok saçma okudum. Evet, bunu yazaraktan sınıfıma git diyebiliriz. Buradan da takma adımızla katılıp sınıfa katılabiliriz. Sonra sınıflarımıza katıldıktan sonra ne oluyor? Gelelim Tinkercad arayüzünü birazcık tanımaya. Tinkercad'de Arduino kurarken neler yapacağız? Hemen oraya geçelim. Evet, sınıfımı gördüm. Burada öğrencilerim var. Şimdi ben de bir sürü tasarım var burada tabii. Bu tasarımlarla bizim işimiz yok. Biz burada yapacağımız şey sadece oluştur kısmından devreler kısmına gelmek. Oluşturdan devrelere girdiğimizde ne olacak? Bizi bir ekran karşılayacak. Evet, bu ekranın tanıtımını yapalım şimdi. Sol üstten önce bir ismimizi değiştirelim. İsmimiz ne olsun? İlk devremiz led yakma devresi. Led yakma devresi. Büyük harflerle yazdım. Bağıra bağıra güzel oldu. Burada sağ tarafta komponentlerimizi görüyoruz. Dirençler, ledler, butonlar, anahtarlar, Arduino'nun kendisi. Arduino'nun kendisi burada bu arada. Breadboard dediğimiz şey de bu. Breadboard'un ne olduğunu da bir sonraki derste anlatayım ben size Arduino'ya başlarken. Bunları buraya koyduktan sonra neyimiz var başka? Sol taraftaki kontrollerimizi öğrenelim. Şu bir şeyi kopyalamaya yarıyor. Bu silmeye yarıyor. Eğer bir şeyi yanlış yaptınız. Mesela şöyle bir kablo çektik. Ups, yanlış oldu dediğimiz zaman zaten ESC'ye basınca siliniyormuş. Buradan geri alma tuşuna basarak yaptıklarımızı geri alabiliriz. Yorum ekleme ve notları görünür yapma kısmı var. Burası şu an bizi ilgilendirmiyor. Burası çok önemli değil. Burada başka neyimiz varmış? Kablonun rengini değiştirme. Eğer ben güç çekeceksem genelde kırmızıyla çekerim. O yüzden 5 voltu alıp bu şekilde buraya bağlayabilirim. Sonra bir de siyah kablo alalım mesela. Onu da ground'dan alalım. Hop, ground'u da buraya bağladım.
Peki başka nelerimiz var? Mesela dirençlerde benim size attığım dokümanlarda dirençler genellikle yan duruyor. Direnci yan döndürmek istiyorsak burada seçili olması gerekiyor öncelikle. Direncimiz seçiliyken buradan sağ devrilen ok var. Sağ devrilen oka basaraktan bunu devirebiliriz. Direncimizin yönü yoktur tabi, artı eksi yönü olmadığı için çok önemli değil. Yan çevirmek için böyle yapıyoruz. Bir de direncimizin değerini ayarlamamız lazım. Direncimizin değerini ayarlamazsak bizim ampulümüz çok parlak yanmayabilir. O yüzden direnci 330 genelde kullandığımız budur. Ama şuraya dikkat, burada K ohm simgesi var. Bu omega simgesi ohm demektir. Yani direnci belirtir. Bu kilo ohm değil, yani 330 bin ohm değil, sadece ohm olacak. 330 ohmluk, bakın turuncu turuncu kahverengi olmuş oldu. Ondan sonrasında gelelim kod kısmına. Bu devre şu an bir şey kurmadım, o yüzden çalışmayacak. Kod kısmına geldiğimizde de burada bizi blok kodlar karşılıyor. Artık blok kodlarla çalışmıyoruz. Burada metin kodlara çalışacağız. Bunun için de hemen yukarıdan bloklar yazan yerden metine çeviririz. Devam et deriz ve kod ekranımız geliyor. Arduino'nun birinci dersini beraber yapmış olduk. Bu derste biz ne öğrendik? Tinkercad'e giriş yapmayı, Arduino'nun devre tasarımı nasıl yapacağımızı ve genel olaraktan Arduino'nun hatlarından bahsettik. Bir sonraki videoda hem Tinkercad üzerinden hem de bunun üzerinden, yani kendi kart üzerinden devreleri kuracağız. Bunların tekrarlarını yapmanızı isteyeceğim. O zaman bir sonraki derse geçebiliriz. Bay bay.